San Marino. Dünyanın var olan en eski cumhuriyeti San Marino, Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlara uyguladığı işkencelerden kaçan Dalmaçyalı taş ustası Marinus ve çevresine toplananlar tarafından milattan sonra üç yüz bir yılında kuruldu. altmış bir kilometre karelik alana sahip olan ülkenin dört taraftan da tek komşusu İtalya'dır. bin altı yüz ikide yapılmış olan anayasası ile dünyanın en eski demokrasisi olarak ifade ediliyor. Birinci Dünya Savaşı'na İtilaf Devletleri safında giren San Marino savaş bitiminde bizimle hiçbir anlaşma imzalamamıştır. Dolayısıyla teknik olarak San Marino ile hala savaş halindeyiz. Turizm yüzde ellilik oranla ülke ekonomisinde önemli bir paya sahip. San Marino'yu her yıl üç milyondan fazla insan ziyaret ediyor. Ekonominin yüzde ellilik kısmını ise bankacılık, seramikçilik ve elektronik oluşturuyor. Ülkede havaalanı ve tren istasyonu bulunmuyor. San Marino'ya İtalya'dan karayoluyla ulaşım sağlanmakta. Ülkenin resmi dili İtalyanca, ancak lehçeleri oldukça farklı. Halkın çoğu Roma Katolik Kilisesi'ne bağlı. iki bin on sekiz nüfus sayımına göre San Marino'da otuz dört bin kişi yaşamakta. Tuvalu. Büyük Okyanus'ta dokuz adadan oluşan Tuvalu toplamda yirmi altı kilometre karelik yüz ölçümüne sahip. Hawaii ve Avustralya arasında yer alan ülke Samoa ve Fiji adalarıyla komşu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde İngilizlerden bağımsızlığını kazanan Tuvalu hala İngiliz Milletler Topluluğu'na üye. Ülkenin başlıca gelir kaynakları Hindistan cevizi ve balıkçılık. Halkın yüzde doksan yedisi Protestan ve resmi dilleri İngilizce ile Tuvalyancadır. Tuvalu şiddet olaylarının en az yaşandığı ülkelerden biri. Fakat bu şirin ve sakin ülke dramatik bir sonla karşı karşıya. Küresel ısınma ile yükselen deniz seviyesi başkenti deniz seviyesinden sadece beş metre yüksekte olan Tuvalu için hayati bir tehdit oluşturmakta. Ortalama sıcaklığın bir derece daha artması durumunda Tuvalu tamamen sular altında kalabilir. Ülke halkı şimdiden Avustralya ve Yeni Zelanda'ya göç etmeye başlamış durumda. iki bin on dokuz nüfus sayımına göre Tuvalu'da on bir bin kişi yaşamaktaydı. Nauru, resmi adıyla Nauru Cumhuriyeti. Dünyanın en küçük cumhuriyeti olarak görülen Nauru, Güney Pasifik'te Mikronezya Adalar grubuna dahil. Birleşmiş Milletler ve İngiliz Milletler Topluluğu'na üye olan ülke yirmi kilometre karelik yüz ölçümüne sahip. Ülkenin resmi dilleri İngilizce ve Nauruca. Muz, ananas ve balıkçılık Nauru ekonomisindeki en önemli para kaynakları. Ülke para birimi olarak Avustralya doları kullanmakta. iki bin yirmi nüfus sayımına göre Nauru'da on bir bin kişi yaşamakta. Monaco, resmi adıyla Monaco Prensliği. Kutsal Roma İmparatoru altıncı Henry'in izniyle bir Ceneviz kolonisi olarak kurulan Monaco, bin iki yüz doksan yedide François Grimaldi tarafından ele geçirildi. Ülke o günden bugüne tam yedi yüz yirmi beş yıldır Grimaldi Hanedanı tarafından yönetiliyor. Monaco iki kilometre karelik alana sahip Avrupa'nın ve dünyanın en küçük ikinci ülkesi.
Halkın yüzde seksen üçünün Katolik olduğu bu mikro devlette resmi dil Fransızca. Monaco'nun temel ekonomik faaliyetleri balıkçılık, deniz turizmi, deniz taşımacılığı ve kumar. Metrekaresi yüz bin dolara kadar çıkan dünyanın en pahalı gayrimenkul satışları burada gerçekleşiyor. Monaco'da gelir vergisinin olmaması ve ticarette düşük vergiler alınması dünyanın her yerinden zengin insanların buraya akın etme nedeni. Öyle ki dünyada en çok milyoner ve hatta milyardere ev sahipliği yapan ülke Monaco'dur. Artık milyonerleri sığdıracak yer bulamayan Monaco denizi doldurarak alan kazanmak istiyor. iki bin ikide Fransa ve Monaco arasında yapılan bir anlaşmayla Grimaldi hanedanını devam ettirecek bir varis olmaması durumunda yönetimin Fransa'ya geçmek yerine bağımsız bir ulus olarak kalacağı garantilendi. iki bin on dokuz nüfus sayımına göre Monaco'da otuz dokuz bin kişi yaşıyor. Ancak bunların sadece dokuz bini Monaco vatandaşı. Vatikan. İtalya'nın Roma kentinde Katolik mezhebinin yönetim merkezi olan bağımsız şehir devleti Vatikan sıfır nokta dört kilometre kare yani dört yüz bin metrekare alana sahip. Mutlak monarşi ile yönetilen Vatikan'da devlet başkanı Papa'nın sözleri yasa niteliği taşıyor. Papa yasama, yürütme ve yargı organlarının da başkanıdır. Vatikan doğrudan veya dolaylı olarak iki yüzden fazla gazete ve dergi, yüz elli dört radyo, kırk sekiz T V kanalına sahip. Kilise vergisi, aidatlar, şirket gelirleri, hisse senedi, tahvil, bono, faiz ve bankacılıktan elde ettikleri gelirlerle kişi başına düşen iki yüz altmış altı bin dolarla dünyada birinci sırada. iki bin on beş nüfus sayımına göre bin kişi Vatikan pasaportuna sahip. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir ve beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ben Bilal Yilmaz. İyi seyirler.